Çocuk kitaplarının iç yapı özellikleri ya da diğer adıyla içerik özellikleri. Arkadaşlar burada tanım dahil her şey bizim için çok önemli. Bütün başlıkların tanımı soruldu şu ana kadar. Önce içeriğin kendi tanımını konuşalım. İç yapı dediğimiz şey nedir, bunu konuşalım. Sözlü veya yazılı anlatımda verilmek istenen öz, düşünce, duygu ve imgelerin bütününe içerik denir arkadaşlar. Şimdi o bütünün ne olduğunu açacağız sizinle. Sözlü veya yazılı anlatımda verilmek istenen öz, düşünce, duygu ve imgelerin bütününe içerik denir diyoruz sevgili arkadaşlar. İçeriğin kendi tanımında bir anlaşalım önce. Lütfen beni anladığınızı söyleyin, bir atın bana. Sözlü veya yazılı anlatımda verilmek istenen öz, düşünce, duygu ve imgelerin bütününe içerik denir diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada anlaştık. Peki bu, önce şuna bir bakın. Bir çocuk edebiyatı eserinde sanatçının duygu ve düşüncelerini aktardığı, çocukla paylaştığı bütünün adı aşağıdakilerden hangisidir? Bütünün adı aşağıdakilerden hangisidir? Süpersiniz. Gördüğünüz gibi tema, olay, konu, içerik, 3. Cevabımız Edirne. Bir çocuk edebiyatı eserinde buradaki her tanım içeriğin kendi tanımı dahil soruldu arkadaşlar. Çok önemli. Buradaki her tanım çok önemli. Diğerleri içeriğin alt başlığı. O bütünün içindekiler işte. Bir çocuk edebiyatı eserinde sanatçının duygu ve düşüncelerini aktardığı, çocukla paylaştığı bütünün adı aşağıdakilerden hangisi? Peki hadi o bütünün olduğunu konuşalım. Ne varmış burada? Sırayla böyle işleyeceğiz. Tema, temanın diğer adı izlek. 2, konu. 3, kahramanlar ve karakterler. 4, plan. 5, dil anlatımı sevgiler. Bunlar o bütünün adı işte. Sözlü veya yazılı anlatımda verilmek istenen öz, düşünce, duygu ve imgelerin bütünü. O bütün ne? O bütün bunlar. Tema, konu, kahraman karakter, plan ve dil anlatımı. 5 tane başlığımız var. Burası önemli. Hangileri iç yapı özelliğidir, hangileri değildir? Biz bunu bilmek zorundayız. Hangileri iç yapı özelliğidir, hangileri değildir? İç yapıda tema var. İçerik özelliklerinde konu var. İçerik özelliklerinde kahraman ve karakter var. Plan var, dil ve anlatım var. Başka bir şey yok. Önce burada anlaşalım. Şimdi burayı bakarak benimle birlikte lütfen, lütfen orada oturduğunuz yerde sayar mısınız? İç yapıda neler var? 1. Tema. 2. Konu. 3. Kahraman ve karakter. 4. Plan. 5. Dil anlatım. Bunların dışında bir şey yok. Saydınız mı benimle beraber? Saydınız mı? Gerçekten teşekkür ederim. Peki bakmadan sayabilir misiniz? Ben de kapatıyorum. Vallahi gözümü kapattım. Peki soruyorum. İç yapı özelliklerinde, içerik özelliklerinde ne var? Hocam tema var. 1. Diğer adı izlek. Konu var. Kahramanlar ve karakterler var. Plan var. Dil anlatımı var. Bak şöyle yaptıysanız yakalarım ha. Bence benimle birlikte saymışsınızdır. Gerçekten bakın burayı bilmeniz çok önemli. Hangi başlığın içinde ne olduğunu bilmeniz çok önemli arkadaşlar. Şu soruya bakar mısınız? Neden önemli olduğunu? Lütfen cevap vermeyin. Lütfen cevap vermeyin. Bulan artı atsın, bekliyorum. Cevap vermiyorsunuz ama bulan bir artı atıyor. Ben kimin çözdüğünü bir görüyorum. Hiç sıkıntı yok. Harikasın. Hocam herhangi bir tuşa bas. Yani oradan bir şey gelmesi Dilan hocam en azından ben çözdüğünüzü anlarım. Peki cevap verir misiniz bana? Bu sorunun cevabı ne?
Harikasınız arkadaşlar. Şimdi soru çok kritik bir soru. Çok önemli bir soru. ÖSYM'nin olaya nasıl baktığını idrak edebilmemiz adına gerçekten çok müthiş bir soru. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi çocukları için hazırlanmış kitaplarda bulunması gereken iç yapıya yönelik bir özellik değildir? Bak, adamın senden özellikle istediği bir yer var. İç yapıya özellik. Tema, konu, kahraman, dil anlatım, plan. Adam bunlarla ilgili değildir diyor. Resimler bitti. Resim yok ki. Ama hocam resim kitabın içinde. Onu ben de biliyorum. Ama iç yapı özelliği değil dış yapı özelliği diye geçer. Çok önemli bak. Arkadaşlar bir de daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bilgi doğru. Resimler metnin kurgusunu tahmin etmeyi kolaylaştırmalıdır. Evet. Resimler metnin kurgusunu tahmin etmeyi kolaylaştırmalıdır ama iç yapı özelliği değildir. Baskı ve şiddeti onaylayan ifadelere yer verilmemelidir. Konu. Çocuklarla paylaşmak istenen iletiler açık ve yalın olmalıdır. Dil anlatım. Çocuk kahramanın amaçlarını rahatça sezebilmelidir. Kahraman. Anlatım Türkçenin özdeyiş özelliklerine uygun olmalıdır. Dil anlatım her başlıktan cümle koymuş. Dış yapı özelliğinden de A şıkkında bir cümle koymuş. Ama tekrarlıyorum sevgili arkadaşlar. Bilgi doğru, adamın sorduğu yer değil. ÖSYM böyle soruyor. Yani bunu normal Türkçe bilgilerinden de bilirsiniz. Yani normal genel yetenek kültür Türkçesinden de bilirsiniz. Eskiden 5 şıkta 4 yanlış bir doğru vardı. Biz doğru olanı arıyorduk. Ya da 4 doğru bir yanlış vardı. Biz yanlış olanı arıyorduk. Artık en doğruyu ya da en yanlışı arıyor. Ya da soru kökünde özellikle istenen yerle ilgili bir ve özellikle istenen yer iç yapı. Beni anladınız mı bu soruda? ÖSYM'nin size nasıl soru sorduğunu anladınız mı? Çok önemli çünkü. Gerçekten beni gerçekten doğru anladığınıza inanıyorum. Burayı çok önemsediğim için. Ne varmış? Baştan söylüyorum. Tema varmış, konu varmış, kahraman varmış, plan varmış, dil anlatım varmış. Bunların dışında bir bilgi verebilir ve bilgi doğru olabilir. Asla itirazım yok. Ama tekrarlıyorum. Bilgi iç yapı özelliğine girmez. Soru sana iç yapı özelliği diye bir şey sorarsa bunu işaretleyin. İzninizle temayla başladım. Dilan sen yazıyorsun sanırım. Sor, ben senin sorunu cevaplarım. Tema ya da diğer adıyla bilmeniz gereken izlek. Yazarın kitapta ele aldığı çocuk konuyla çocukta uyandırmak istediği etki, onlarla paylaşmak istediği duygu ve düşünce birikimi arkadaşlar. Burada birikim ve etki kelimesi anahtar kelime. Birikimi ve etkiyi görürseniz direkt temaya gidebilirsiniz. Tema, kitapta işlenen konunun çocuğun duygu ve düşünce evrenine uyandıracağı etki. Yani konu ne anlat? Tema anlatırken ne mesaj ver? Gizli mesaj. Yani sen onu anlatırken ne mesaj verdin bu adama? O çocuktan ne yaratmak istiyorsun? Mesela bir Atatürk sevgisi oluşturmak istiyor. Mesela çevreye duyarlı bir birey yetiştirmek istiyor. İnsanların fikirlerine saygılı bir birey yetiştirmek istiyor. O zaman arka planda vermek istediğimiz mesaj. Dilan, şu andaki ders notları zaten size gönderilen notlar benim notlarım. Çocuk edebiyatı kısmı ya da sistemde kayıtlı olması lazım. Arkadaşlar sizde var mı notlar? Diğer arkadaşlar Tuğba, Perihan, Cansu var. Peki siz nasıl edindiniz? Dilan'da yoksa Dilan nasıl edinebilir? Canlar. Yayınla. Kaynaklı aldınız. Peki Dilan seninki kaynaklı değil mi? Hemen yardımcı olmaya çalışacağım. Ama bak Nuri Hocam dedi ki hocam Telegram'da da var sizin notlarınız. Oradan da çıktı alabilir dedi, edinebilirsiniz. Çünkü ben sisteme notlarımı yollamıştım Dijital Hoca'ya. Onlar da şeye basacaklarını, yani size bir çocuk edebiyatı sizin notlarınızı takip edecekler demişlerdi bana. Ha tamam. Sen farklı bir yerde olduğunu fark etmişsin. Sen de var o zaman. O zaman sen de hemen notunu açıyorsun. Küçük küçük notlarını alıyorsun çünkü önemli. Diğer arkadaşlar notlarını alıyordur. Sormama bile gerek yok. Süper. Tekrar devam ediyorum kaldığım yerde. Tekrar hatırlatıyorum. Konu ne anladığımız tema, anlatırken arka planda çocukta ne yaratmak istiyoruz? Bu arkadaşlar. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyim? Çocuk kitaplarında konuyla tema arasında sıkı bir bağ olmak zorunda. Düşünsene ben arka planda çocukta bir Atatürk sevgisi oluşsun istiyorum. Bizim köyü anlat. O bağlantıyı nasıl kuracak? Tema ile konu arasında sıkı bir bağ olmak zorundadır. Çocuk kitaplarında tema nasıl olmalı? Hiç buraya bakmasak, ya buradaki nota bakmasak ne söyleriz? Arkadaş çocuk beni anlasın istiyor. Doğru mu? Ve çocuk için hareket ediyor. Çocuğa görelik kısmına dikkat etmeliyim. O zaman tema nasıl olmalı? Açık olmalı, yalın olmalı, kesin ifadelerle olmalı, doğrudan anlatım vermeliyim, dolaylı anlatımla kafasını karıştırmamalıyım, değil mi? Yani çocuklarla paylaşılmak istenen iletiler kapalı ve karmaşık olmamalı. Çocuğun seni anlamasını istiyorsun çünkü ve seni anlamasını istediğin kişi çocuk. İletilerin anlam bulanıklığından arındırılmış olması çocuğun kitaptan yeterince yararlanmasında temel koşuldur diyoruz tema için sevgili arkadaşlar. Ayşe Hocam bir çıkıp girebilirsin istersen. Bir problem varsa sesle ilgili. Diğer arkadaşlar iletmedi çünkü. Devam ediyorum. Kitaplarda yaşama sevgisi, insan sevgisi, doğa ve hayvan sevgisine alan konular anlatılmış. Çocukların dünyasına uygun kurgularla, çocuğa görelik. İnsanın çalışkanlık, doğruluk, yardımseverlik gibi evrensel değerleri çok önemli. Buyurgan olmayan anlatımlarla çocuklara duyum satılmalıdır. Niye? Arkadaşlar buyurgan olan anlatımlarla duyurursanız çocuk yapmaz da. Biliyorsunuz kendiniz etrafınızda çocuğunuz vardır, yeğeniniz vardır, komşunuzun çocuğu vardır, bir akrabanız vardır küçük olan. Çocuğa bir şey yapma diyorsun, ne yapıyor? Mesela diyorum ki çocuğum şu kalemi yere atma. Bu kalem bize lazım. 3 dakika sonra şöyle yapıyor. Sana bakıyor, sana kalemi tutuyor. Tak yere atıyor, sana bakıyor ne yapacak. Niye? Çocuk çünkü yapma dediğin şeyi yapar. Ya biz bile bugün bir şey yapma dendiği zaman yapasımız geliyor. Değil mi? 35 yaşına geldim ben. Hala bir şey yapma dediğin zaman onu yapasım geliyor benim. Çocuk nasıl uymaz? Çocuk kitapları öğüt verme amacı taşımaz. Tekrar söylüyorum. Öğüt veren ürünler çocuğu eserden soğutur. Öğüt veremezsiniz. Çocuk edebiyatı öğüt vermez demiştik. Çok önemli bir bilgi çıkmış soruydu. Geçen ders çözmüştük. Öğüt veremezsiniz. Bunu unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bizim için önemli bir husus. Dikkat ediyorum. Geldim konuya. Canlar. Temayla ilgili bana sormak istediğiniz bir soru var mı? Aklınıza yatmayan bir yer. Ekstra detaylandırmamı istediğiniz bir yer. Bir şey yazmadığınıza göre yok olduğunu varsayıyorum. Ve kaldığım yerden devam ediyorum. Geldim konuya. Arkadaşlar zaten sanatçının ele aldığı durum değil mi? Üzerine söz söylediği düşünce, olay ya da durum. Bir yapıtta sanatçının ele aldığı, üzerine söz söylediği düşünce, olay ya da durum aşağıdakilerden hangisidir? Çıkmış soru.
Bir çocuk edebiyatı eserinde sanatçının ele aldığı düşünce, olay ya da durum olarak tanımlanan öge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten iç yapı özelliklerinde kazanım diye bir şey yok. Amaç diye bir şey de yok. İç yapı 3 tane özellik. Bu soru 3 şık. İzlek tema, plan ve konu. Sanatçının ele aldığı düşünce, olay veya durum bunlardan hangisi bana cevaplar mısınız? A, B, C bu soru 3 şık zaten. Peki ele aldığı düşünce, olay ya da durumla çocuğa arka planda vermek istediği gizli mesaj diye sorsaydı, çocuğu akla uyandırmak istediği etki diye sorsaydı bu soru bize tema olur. İşte temayla aslında konunun akışı bile aynı gidiyor. Sanatçının ele aldığı düşünce, olay ya da durum konu, ele aldığı bu düşünce, olay ya da durumla çocukta uyandırmak istediği etki. Bu da tema. Hemen arka plana gidiyor. Bu da tema diyoruz. O zaman bu sorunun cevabı konu. Buradaki her başlık soruldu. ÖSYM artık eskiden şey derdik. ÖSYM sorduğunu bir daha sormuyor arkadaşlar derdik. Hayır. ÖSYM artık tekrara düşmeyi seven bir kurum ve çocuk edebiyatında sorulacak konu yok. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri soruyor. Dedik.